Yine kanlar döküldü, anaların beli büküldü. Neden bu keder, neden bu acı, neden bulunmaz bunun ilacı? İnsanlar hırslı, gözler yaşlı, eller sopalı, eller taşlı. Kadınlar yerlerde sürünür, böylesi nerede görülür? O kadın ya anadır ya bacı, o kadının yüreğinde vardır acı. O kadını sokağa döken, o kadının kolunu büken, o manzaraya ağlayan kadın düşünür her türlü zulümü, isyan ettirmiştir oğlunun ölümü. Neden gençlerimiz gidiyor, her biri ayrı isyan ediyor. Bazısı köprüden atlıyor, bazısı çatıyı yokluyor. Bazısı cinnet içinde vurmuştur oğlunu kanlar içinde. Bazısının yokluk bükmüştür belini, uzatır tutan yoktur elini. Siyasiler laf güzaf eder, meclise yalnız kıyak emeklilik gider. Sıkıntıdan millette yükselir tansiyon, fakat vekili maaşta şampiyon. <laughs>